Bak kuyumcuya girdi.
Vay anasını.
Gel şurada bekleyelim.
Evladım şunları bozdurmak istiyorum.
Tabii teyzeciğim.
Ah, çeyizimden kalmadır bunlar.
Öyleyse niye satıyorsunuz?
Sorma oğlum. Oğlumu nişanlıyorum da. Neyse feda olsun ona.
Siz bilirsiniz.
Ne yapıyor bu karı içeride?
Hala çıkmadı.
Bekleyeceğiz, çare yok.
Ah, Doktor Necati.
Ay korktum.
Ayol ne işiniz var sizin burada?
Biraz dolaşmaya çıkmıştık da.
Ha, iyi iyi.
Evde sıkıldık.
Hadi, hadi benimle alışverişe gelin. Yardım edersiniz.
Biz dönsek.
Evet, yorulduk.
Aa, kırmayın beni. Hadi yürüyün bakayım. Yaramazlar. Ah, gelin çocuklar şuradan yiyecek bir şeyler alalım.
Eyvah, ulan dur, buraya giremeyiz.
Niye ya? Aa! Soyduğumuz yer.
Hadi çocuklar yürüsenize.
Buraya giremeyiz.
Niye ayol?
İyi değil burası.
Niye pahalı olsun?
Pahalıdır, pahalı.
Ben hep buradan alışveriş ediyorum. Hadi yürüyün bakayım.
Biz gidelim.
Evet, gelin.
Ay uğraştırmayın beni canım. Bakın herkes size bakıyor. Hadi yürüyün, yaramazlar.
Çare yok, gideceğiz. Kapa suratını.
Şişt, Necati, paketler az geliyor, görünüyorum.
Kaybol ulan, kaybol.
Ne konuşuyorsunuz ayol? Hadi yürüyün.
Dur ya, seninkinden bir tane alayım.
Bırak ulan benim paketleri, bu sefer ben görüneceğim, salak.
Peki ben ne yapacağım böyle?
Kaybol dedik ya, kaybol ve yürü.
Peki kaybolayım, yürüyeyim.
Ayol hala konuşuyorsunuz. Gelsenize.
Geliyoruz. Hay Allah.
Beyim paketinizi düşürdünüz.
Teşekkür ederim. Eyvah, bekçi.
Çaktırma. Şişt, çaktırma, çaktırma, yürü, çaktırma.
Ölmemiş.
Sırıt ulan, sırıt ulan. <laughs> Hadi yürü.
Neredesiniz çocuklar? Deminden beri sizi arıyorum. Hadi gidelim.
Bekçi ölmemiş.
Ölmemiş ama gene de suçlu sayılırız.
Bırak şimdi bu ağızları, artık bizi unutmuşlardır.
Bana bakın, gelin teslim olalım.
Saçmalama oğlum, kimse bizi aramıyor ki. İşimiz kolaylaştı sayılır. Şu saf karıya evi sattırdık mı?
Gelsin paralar.
Hasan, oğlum yarın Telli Baba'ya gideceğiz.
Ha? Telli babaya mı? Ne yapacağız orada?
Adak adamıştım sen gelmeden, geri dönmen için.
Ben gelmesem olmaz mı?
Aa, olur mu evladım? Hem Gül de gelecek, oradan da gezmeye gideriz. Hadi gel bana yardım et, hadi.